Merhaba dostlar, yeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü konumuz yatırım nedir? Yatırıma baktığımız zaman e, gelir getiren, para getiren nakit akışı, e, ben kendi deyimimle nakit akarı olan şeylere yatırım denir. Bir çevrim içi finansal eğitim kaynağı olan Investopedia'ya göre yatırım ek bir gelir veya kar elde etme beklentisiyle bir girişime, iş, proje, emlak ve benzeri para veya sermaye bağlama eylemidir. Buna yatırım diyoruz. Şimdi dostlar, para, hisse senetleri, faiz, tahvil ve benzeri şeyler kağıttır ve borçtan türetilmiştir. Bunlar türev piyasalardır. Elinde bulundurursan değeri yoktur. Değerini, fiyatını sen belirlemezsin. Gerçek varlık değildir. Bu konuyla ilgili diğer derslerde ayrıntılı olarak bu konulara değineceğiz. Şimdi yatırımda sevgili dostlar en önemli konu R O I, yani Return of Invest, o da yatırımın geri dönüşü demek. Yani yüz lira bir para yatırıyorum, bir sene sonra kaç lira alıyorum? Biz buna e, R O I, e, İngilizce tabiriyle R O I, yatırımın geri dönüşü diyoruz. Yani yatırımda en önemli unsur bu. Şimdi yatırım araçlarına bir göz atacak olursak, hisse senetleri, tahviller, yatırım fonları, altın, döviz, startup yatırımları, biliyorsunuz son zamanlarda e, girişimciler, e, melek yatırımcılar, startup yatırımları e, dünyada da çok popüler. Birçok e, yerde girişimciler e, teknoloji e, kaynaklı yeni yatırımlar yapmaktalar. Vadeli işlem ve opsiyon borsalarında forex, banka faizleri, ham maddeler, e, işte petrol gibi e, ham maddelere dayalı e, emtia borsaları dediğimiz e, yerlerde de yatırım araçları mevcut. E, taksi plakası mesela enteresan bir yatırım aracı ve bunun gibi birçok sayabileceğimiz girişimcilik ürünleri de yatırım araçları arasına giriyor. Şimdi e, yatırım araçlarına e, getirilerine baktığımız zaman, yani e, bunların kazançları R O I'lerine baktığımız zaman e, veya yatırımın geri dönüşü olan bin dokuz yüz yetmiş dört ve iki bin dört yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde e, elli iki bin sekiz yüz altı baktığımız zaman, yatırım araçlarının getirilerine baktığımız zaman e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hisse senetleri, yani şu mavi çizgi, e, Kanada'daki hisse senetleri, e, dünyadaki hisse senetlerinin grafiği, e, beş yıllık e, G I C yani garantili yatırım sertifikası, o da yeşil renkli. Buraya baktım. Ev fiyatlarına baktığımız zaman ve tabii ki enflasyona baktığımız zaman getiri eğrilerini bu şekilde görüyoruz. Araçları yıllık getiri ortalamaları. Şimdi The, The Balance web sitesinden alınan bilgiyi paylaşıyorum sizinle. Yatırım getiri oranlarının yüzde oranlarına baktığımız zaman, yıllık olarak getiri oranlarına baktığımız zaman altın için güvenilmez, nakit para için e, zamanla değer kaybeden bonolar yüzde iki, yüzde dört, hisse senetleri yüzde yedi, gayrimenkule baktığımız zaman yüzde on e, yıllık olarak e, bu varlıklar geri dönüşüm sağlıyor. Yani şöyle düşünün, on yılda amorti ediyor. Yani yüzde on her yıl e, getiri olduğu için on yılda e, koyduğunuz parayı geri alıyorsunuz gibi bir anlam çıkıyor buradan. Türkiye'ye baktığımız zaman da Türkiye'de tabii şu anda piyasalar iki bin on dokuzda bu videoyu çekiyorum. E, Eylül ayında. Yani baktığımız zaman e, piyasalarda bayağı bir e, oynaklık söz konusu. E, Dolayısıyla da sağlıklı bir rakam e, vermeyecektir. Ama ben e, iki bin on sekiz iki bin on dokuz hisse senetlerine baktığımda yüzde yedi nokta iki, e, bonolara baktığım zaman yüzde on yedi e, faizler arttığı için, gayrimenkule de baktığım zaman düşüş eğilimi gösteriyor. Şimdi birleşik faizler ile yatırımlar katlanarak artar. Şimdi şöyle düşünelim. Bakın bu nedir? Bu bir yatırımın, bir yatırımın e, yıllık bazda artışını, birleşik faiz olarak artışını, e, birleşik değer olarak artışını gösteriyor. Yani şöyle bir şey. Şimdi siz on bin dolar paranız var. Her yıl yüzde on getirdiğini düşünelim. E, ne olacak bu? yirmi yılda e, bir sene sonra on bir bin dolar olacak. iki sene sonra on iki bin dolar olacak. Yani yirmi sene sonra otuz bin dolar olacak bu para. Normalde artmış olsa, yani parayı koyup alsanız, koyup alsanız, koyup alsanız. Ama e, altmış iki bin iki yüz yetmiş beş dolar oluyor yirmi yılın sonunda. Yüzde, yüzde yirmi artışla bir paranızı değerlendirdiğinizde on bin dolar üç yüz seksen üç bin dolar oluyor. Gördüğünüz gibi altmış iki bin dolar, üç yüz seksen üç bin dolar. Yani burada e, getiri oranları, getiri oranları dediğimiz şey çok önemli bir noktada olmuş oluyor. Aslında e, biraz önce bahsettiğim konu. Bilgi yatırım olur mu veya yatırım aracı mıdır? Şimdi üretim faktörlerine baktığımız zaman, yani bize üniversitelerde öğretilen şey bin sekiz yüzlü yıllara kadar tarım toplumuydu ve bir üretim yapabilmeniz için toprak, emek ve sermaye ihtiyacınız vardı. Sonra sanayi toplumu oldu ve burada emek ve sermaye oldu. Toprak devreden çıktı, fabrikalar kuruldu. Daha sonra şu anda günümüzde, yani iki bin E, milenyum çağı veya işte bilgi toplumu dediğimiz. E, buraya baktığımız zaman da burada artık bilginin e, güçlü olduğu bir üretim ve yatırım döngüsü. Üretim yapabilmeniz için yatırım yapmanız gerekmekte. Yani yatırıma baktığımız zaman ya da üretime baktığımız zaman e, burada bilgiden üretilen e, şirketleri görüyoruz. Bakın Google, Apple, Amazon, Microsoft, e, Tencent, bu sanırım China, Çin firması, e, Facebook, Visa, McDonald's, bütün bu sıraya baktığınız zaman hep teknoloji, teknoloji, yani bilgiden üretilen şirketler. Amazon Retail diyor. Tabii retail sektöründe ama e, aslında Amazon'da bir nedir? E, bir platformdur. E-ticaret platformu. Bu da aslında bir e, bilgiye dayalı bir şeydir. E, şimdi burada McDonald's, bakın dokuzuncu sırada McDonald's çok büyük bir marka değeri. Top yüz, yani en bilinen yüz marka, dünyadaki en bilinen yüz marka sıralamasında McDonald's sekizinci sırada. Şimdi herkes McDonald's'ı işte hamburger şirketi olarak bilir. Aslında buraya baktığımız zaman McDonald's sadece bir fast food zinciri değil, otuz milyar dolarlık mükemmel bir emlak şirketi. Ancak telif ücretlerinde çok fazla para toplamak ya da franchise pişirme ekipmanlarını satmak yerine McDonald's fiziksel mülkleri satın alarak ve daha sonra genellikle büyük markalarda franchise alanlarına kiraya, kiralayarak gelirlerinin büyük kısmını elde ediyor. Size şöyle söyleyeyim, bakın yüzde seksen olarak, yani McDonald's gelirlerinin yüzde sekseni kira gelirlerinden oluşuyor sevgili dostlar. Bu da çok önemli bir şey. Toparlayacak olursak yatırıma baktığımız zaman yatırım araçları var, yatırım çeşitleri var, e, bilgi ürünleri var. Bilgi ürünleri de bir e, yatırım aracıdır. E, yani bilgiye de yatırım yapabilirsiniz. E, sonuçta yatırım konusu bu şekilde. E, bir sonraki derste görüşmek üzere.